Herkese merhabalar. 2025-2026 bahar dönemi yatay geçişleri başlıyor. Gittiğiniz üniversiteden ve bölümden memnun değilseniz üniversitenizi ve bölümünüzü değiştirebilirsiniz. Lisans bölümünde okuyanlar sadece bahar döneminde merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş yapabilirler. Ortalama ile geçiş yapamazlar. Ön lisans bölümünde okuyan öğrenciler hem ortalamayla yatay geçiş yapabilirler hem de merkezi yerleştirme puanıyla yatay geçiş yapabilirler. Merkezi yerleştirme puanıyla bahar dönemi her üniversite başvuru açmıyor. Geçen yıl 120 civarında üniversite açmıştı. Bu yılda yine muhtemelen o civarda üniversite başvuru açacaktır. Şu an akademik takviminde ilan eden 60 civarında üniversite var. Bu yeni duyurular ve ilanlarla birlikte yine 120 sayılarına ulaşacaktır diye tahmin ediyorum. Gittiğiniz üniversite ve bölümden memnun değilseniz merkezi yerleştirme puanıyla yatay geçiş yapabilirsiniz. Bunun tek şartı var. Geçmek istediğiniz üniversitedeki bölümün taban puanına puanınızın eşit ya da yüksek olması gerekiyor. Eşit ya da yüksekse oraya başvuru yapabilirsiniz. Devamsızlık gibi herhangi bir şart yok. Başarı gibi herhangi bir şart yok. Bununla ilgili yatay geçiş yapmak isteyen arkadaşlarla ilgili bir WhatsApp grubum da var. Onunla ilgili başvuru tarihlerini oradan paylaşıyorum. Ayrıca danışmanlık alan arkadaşlarla ilgili başvuru süreçlerini takip ediyorum. Onlarla ilgili de ayrı bir premium